Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın yeniden başlıyoruz videosunun ilk videosunu çekiyorum. Yani yeniden başlıyoruz ve bu da ilk bölümü. Yeni arkadaşlar, önceki videoyu izleyerek ne dediğimi anlayabilirsiniz. Arkadaşlar, kısaca açıklayayım. Bildiğiniz gibi önceki videolarda Brawl Stars çekeceğimi söylemiştim. Hem yeni sezonu bekledim. Gördüğünüz gibi önceki sezona dönüyoruz. Şimdiki sezon arkadaşlar. Ve 2812 kupa oldum. O 12 kupa ama başka bir şey. Onu önceki videodan izleyebilirsiniz. İsmimi değiştirdim. Hep onların hepsini, hep her şeyi ama her şeyi önceki videodan görebilirsiniz ve onu izleyenler anlar. Yeni kulübümüze katılmayı unutmazsanız da sevinirim. Hadi videoya başlamadan önce videoya like atmayı, kanalda abone olmayı ve yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bakın kostüm. Belki başka kostüm de almışımdır. Ya bunların her şeyi bak. Her yeni gelen, yeni olan şeylerin hepsine bakın, hepsine ama hepsine önceki videodan izleyebilirsiniz. Dediğim gibi 4. sezonu başladım. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, başladı. Hemen şöyle bir kutumu alacağım. Bir dakika. Heh, tamam. Umarım birinci oluruz. Kupamız eksilmez. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, önceki videoyu izleyenler bilir. Bu uya almaya çalışıyoruz. 3000 kupa olduk. Diyeceksiniz ezik niye hala? Aa, olmaz Rosa. Olmaz Rosa. Neyse arkadaşlar, bir maç daha girip geleyim. Evet arkadaşlar, girdim. Maça girdim. Dynamike var. Bana da aldı direkt. Yalnız şu Dynamike beni... Ne oluyor bir yavaş acı ya. Bekleyin arkadaşlar. Bakın, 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 bakın. Penny'yi bir oynayalım çünkü yani videoda oynamadım. Umarım oynayabilirim. Çok oynamadım çünkü Penny'ye alışamadım daha Penny'ye. Bu arada ilk kez alıyorum yani Penny'yi. Söyleyeyim yani, ciddiyim, ilk kez çıktı çünkü. Yani eskiden hiç çıkmamıştı. Zaten ben 2-3 yıldır oynuyorum Brawl Stars'ı. Hep hesap değiştirdim.
Yani ben önceki sene şey öğrendim Supercell'i ne olduğunu, yani nasıl bir yararı olduğunu. Yani şimdi de kullanıyorum ama her zaman hesap değiştirmem gerekti. Sorun yani. Sorun bu. Rosa'yı alamayız ama. Rosa'yı uzaktan uzaktan keseceğiz oğlum Rosa. Rosa. Rosa kalkanını açtı. Rosa. Bombala. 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 Aldık. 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 Arkadaşlar aldık. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim derken burada bir Bull görüyoruz. Ama uzak duralım. Bull'dan uzak duracaksın. Gel gel. Sen gelsene bir. Gelsene bir. Gelsene gelsene gelsene. Hayır Bull sen değil bak. Bak Bull. Gelip gelip duruyorsun. Aa, Bull ölecek. Hayır. Bak Bull. Birinci olmam gerekiyor. Bak. Bak 11 şeyin olabilir. 10.000 canın da olabilir. Ama birinci olmam gerekiyor. Videodayım. Öleceğim, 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 öleceğim. Bakın arkadaşlar ben birinci olmam. Yani şimdi şu robota destek çıkmazsam ne olur? Birinci olamam. Birinci de oldum. Arkadaşlar Penny ile bir ilk videodaki ilk birinciliğimizi aldık. Gördüğünüz gibi Penny ya. Penny, Penny. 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 Neyse arkadaşlar hemen girelim. Girelim. Aynen. Maça gibi girelim. Birincilikle çıkacağız inşallah. Bir dakika, internette sorun yok. İnternette sorun olmasın ne olur. Aha, o da etki ediyor. Güzel. Dynamike. Sağ olasın var ola. Olmuyorsun. Sen sağ. Arkadaşlar hemen girdim. Evet arkadaşlar girdim. Çok maç yapacağız bu videoda. Hep maç yapacağız. Sıkıcı geçmesine umarım video sıkıcı olmaz. Ya niye bu kadar çok maça giriyorsun videoda dersiniz. Yani Brawl Stars. Bu oynanıyor Brawl Stars'ta yani. Anladınız mı yani? Bu arada arkadaşlar bir fikrim var ama bunu şu an söylemeyeceğim. Bana gelecek. Gelmesen şaşarım. Dur şunu alayım da. Oho, şunları alayım da bir. Oo, 3 tane bile. Bunları bir alayım da. Sen ona gitti.
Kokucu. Bana yardım etsenize. Yardım et diyorum, öldür demiyorum ki Poco. Güzel yardım ediyorum ama ha. Yani yardıma muhtaç biri olarak. Hayır bak. Yardıma muhtaç biri olarak. Heh, iyi git. Gel buraya. Senin canın çok az. Ben seni öldürürüm. Hayır, öldüremedim. Aslında öldürürüm. Yani öldür. Hadi. Şu an. Rosa gelsene. Gel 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 gel. Gel bak. Nasıl şaşırtıyorum görüyor musun? <gasps> Arkadaşlar nasıl bir şey yaptım ben? Yeah, maya yok. Yanlış bir şey yaptık da. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu Penny çok saçma bir şey. Yani para önemli bir şey. Ama Penny. Bakın şimdi, bakın bakın bakın. Görüyor musunuz? Şaka şaka şaka. Arkadaşlar bu Penny'nin attığı altınlarla biz bayağı bir şey yapardık. Brawl Stars'ta bir şeyler alırdık ama gördüğünüz gibi Penny atıyor. Evet. Penny'nin atması saçmalık. Penny, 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 Penny. Ancak adın senin Penny mi? Penny. Oo, hadi gidelim. Vur. Abi, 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 abi. Hayır bak şimdi sen benim peşime gelirsen sorun olur da ben seni keser miyim, kesemem. Aslında 2000 gidiyormuş. Kötü oldu. 2000 2000 gitse kolay zaten de 2000 2000 vuran karakter de zor aslında. Arkadaşlar bir şey soracağım. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Benim bildiğiniz gibi Minecraft Build videom var. Onun yorumlara kapalı olmasını nasıl düzelteceğim ya da düzeltiliyor mu? Bunu merak ediyorum. Yani ben videoyu attım. Yorumlara bir şey yazacaktım. Yorumlar yazıp bir bakacaktım. Ama baktığımda yorumlara kapalı diyordu. Evet arkadaşlar birinci oldum. Niye kestin diyeceksiniz. Bilmiyorum. Yine birinci olduk. Yine birinci olduk. Arkadaşlar. Şimdi biz şu bölgede doğsak, ortaya şuradan dümdüz gitsek, ortada şöyle olsa. Bir dakika, aklımdan bir şey yapıyorum.
Tamam. Hadi videoya geçelim. Videoya like atmayı, kanalda abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, kanalda abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir de bildirimleri açarsanız da sevinirim. Yorumlarda da sorduğum soruyu belirtirseniz de güzel olur. Hadi maça. Arkadaşlar size bir sorum daha olacak. Neydi? Aklıma gelirse bir daha söylerim. Bak Carl. Benim sinirimi bozma. Abisi. Bak Penny, ikimiz de Penny'yiz gördüğün gibi. Penny kardeşliği yapabiliriz. Ah, ah Carl ah. Ah Carl ah. Arkadaşlar. Piştik, yandık ya. O güzel, kupamız gitmedi. Hemen girdim. Hemen. Uf, zor bir oyun oluyor. Aa, sen bana yakından mı dalmaya çalışacaksın? Ama ben sana uzaktan dalıyorum. Hayır uzaktan. Hayır uzaktan. Uzaktan dedim. Uzaktan dedim. Yakından demedim. Ağzımdan yakından dalma cümlesi gibi bir şey yani çıkmadı. Ama ben seni öldürürüm. Yani öldürürüm inşallah. İnşallah dedim ve öldürdüm. Ama bu bize ayak bağı olacak. Öldürecek. Öldürme. Allah rızası için öldürme. Öldürdüm. Güzel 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 güzel. Ne oldu arkadaşlar? Oha. Ana öldü. Nasıl? Ben hiçbir şey anlamadım. Çok saçma bir şey oldu ama neyse. Çünkü ne oldu anlamadım. Arkadaşlar birkaç maç daha açalım. Geliyorum. Arkadaşlar videoyu başlatmayı unutmuşum. Şu anki şeyime bir bakar mısınız? Evet, daldı. Ben taretimi atayım. Onu bombalar. Bu bombalayabilirse. Taretim öldü. Ölürsün. Ultim açık arkadaşlar. Ultim açık. Bunu da öldürmeye hazırım. Ama o benim taretimi öldürdü ve bunun da cezasını çekeceksin dostum.
Aha yeni taret geliyor. Hadi bakayım. Ama bak robot. Ha benim taretimi öldürürsen sorun olur diyeceğim de. Hayır, beni de öldürürsen sorun olur ki. Ben sorun olmaz diye bir şey demedim. Demedim, demedim, demedim. Arkadaşlar robot sorun. Ya her zaman bana robot geliyor ve yani çok zorlanıyor. Arkadaşlar. Neyse. O nasıl oldu anlamadım. Neyse arkadaşlar. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar da görüşürüz. Video like atmayı, kanalda abone olmayı ve yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Dediğim gibi o Minecraft build videosunun yorumlarını kapalı olmasının nedenini biliyorsanız yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bakın yeniden Brawl Stars'a başladık ve güçlü başladık. Evet, önceki video giderek bu ismin falan ne her şeyin ne olduğunu anlayabilirsiniz. Video dediğim gibi like atmayı, kanalda abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir de bildirimleri açarsanız da güzel olur. Dediğim gibi o sorduğum soruyu da cevaplarsınız yorumlarda sevinirim. Bye bye.